Merhaba arkadaşlar, ikinci yazılı yazılık videosu. Şimdi sıradaki soru üç, dört, beşten alınma üç tane soruyla olacak. E, başlayalım o zaman birinci soruyla. Diyor ki şekildeki A B C D karesinin A köşesi işte x kare parabolü, B köşesi x eksi sekizin karesi parabolündedir. E buna göre A B C D karesinin alanı nedir? Ben şunu biliyorum arkadaşım, parabolde yani karede şu ikisinin birbirine eşit olduğunu biliyorum, değil mi? Acaba hangi değeri verirsem bunlar birbirine eşit olur? Fark etmez, bunu a kare diyelim. Sonuçta bu parabolse, yani şuranın uzunluğunun a kare olduğunu varsayayım. Şurası da a kare olacak. Acaba o a değeri kaçtır? X yerine a yazdığımda onu bulmuş olurum. Bunu da yazayım. E buradan kaç geldi? A kare eşittir a kare eksi on altı a artı altmış dört geldi. A kareler birbirini götürdü. altmış dört eşittir. Ee, ne olur? on altı a olur. A'nın buradan dört olduğunu görebiliyorum. E demek ki burası dörttür arkadaşım. Yani onun ne olduğu önemli değil. dört, dört. E şimdi alanı dediği şey nedir? dört çarpı dört eşittir on altı birim karedir. Ö S Y M tarzı bir soru olmuş üç, dört, beş için. İkinci soruyla devam edelim. E, O A B C D karesinin alanı bir vermiş. Hmm. Sonra şurada şunu demiş. Parabolün en dip noktası, yani tepe noktası demek. Ona dikkat etmemiz lazım. Alanı bir ise o zaman ben bunu bire bir yazarım. E demek ki şu noktanın koordinatları bire birdir. E, en dip noktası demek ne demek aslında? Tepe noktası demek. E, bir parabolün tepe noktası nasıl yazılır? A çarpı x eksi r'nin karesi, yani burada r bir artı k birdir. Demek ki fx parabolün bu şekildedir. E burada ne yapmam gerekiyor? bir verince bir olması gerekiyor. X yerine bir verirsen arkadaşım, değil mi? X yerine bir vereceksin. Sonuç bir çıkacak. Zaten bir verdiğinde bir çıkıyor. O konuda sıkıntı yok. X yerine sıfır verdiğimde ne çıkıyor? X yerine sıfır verdiğimde iki olması gerekiyor. O zaman bunu x yerine iki, sıfır yazalım. sıfır verdiğimde a çarpı eksi birin karesi artı bir eşittir iki olması gerekiyor. Dolayısıyla a'nın buradan bir çıkmış olduğunu görüyorum. Gelelim şimdi o zaman normal denklemi yazalım. Fx eşittir x eksi birin karesi artı birdir. Şimdi de burada şuna dikkat etmemiz lazım. Sorunun bizden istediği aslında bence en önemli olan kısım budur. Şuraya bakmanı istiyor. Şu doğruyu keşfedebilir misin? Ona bakmak gerekiyor. Arkadaşlar bakın, burada y eşittir x doğrusu olduğunu söyleyebiliriz. Niye? E, bir verince bir oluyor. Yani birinci açıortay doğrusu. O halde parabolle iki noktada kesiştiğine göre demek ki x eksi birin karesi artı bir eşittir ne olur? X olur.
Tekrardan söylüyorum. Değerler birbirine eşitse, mesela bire bir ise demek ki bu y eşittir x doğrusudur. O halde denklemi buna eşitlersem x kare, bunun açılımını yapıyorum. Ee, x eksi birin karesi artı bir artı bir eşittir x. Bunu biraz daha düzenliyorum. X kare, x'i diğer tarafa attım. Artı iki sıfır. Arkadaşlar bunu çarpanlarını ayırdığınızda x eksi iki, x eksi bir olur. Burayı sıfır yapan değer birdir. Burayı sıfır yapan değer ikidir. Demek ki kesiştiği nokta ikiye iki olacak. Bakın iki, x yerine iki veriyorum. Y yerine iki olmuş oluyor. E şimdi iki nokta arasındaki mesafeye bakalım. Şimdi artık bunu biraz e, silelim. Şunu artık kararlaştırmıştık. Burası ikiye iki. Bakın bire bir ve ikiye iki noktaları arasındaki uzaklık, iki, iki nokta arasındaki uzaklık bileşenlerin, yani y'lerden y'yi çıkarmak, x'lerden x'i çıkarmak. Bunu yapınca bir, bunu yapınca bir. Dolayısıyla ikisini toplayınca ne gelmiş olur? Kök iki olmuş olur. Dolayısıyla P B'nin uzunluğu ne olur? Kök iki olmuş olur. Güzel bir soruydu. Bu video için üçüncü sorumuza ve son sorumuza geçelim. Arkadaşım şimdi yine üç, dört, beşinci sorusu. Şekilde gösterilen x kare artı ax artı beş parabolü iki x artı a doğrusuna t noktasına teğettir. Şimdi ilk önce teğet olmasının ne demek olduğuna karar verelim. Arkadaşım teğet olması demek değerlerin birbirine eşit olmasıdır ya da denklemlerin birbirine eşit olması demektir. O halde biz bunları birbirine eşitleyelim. X kare artı ax artı beş eşittir iki x artı a. Atalım diğer tarafa, x kare ax eksi pardon artı ax eksi iki x artı beş eksi a eşittir sıfır olur. Biraz düzenleyelim burayı. X parantezine alalım. Ee, a eksi iki artı beş eksi a eşittir sıfır olur. Sevgili arkadaşım, teğet dediğinde <coughs> parabolün birbirine teğet olması, yani delta'nın sıfır olması anlamına geliyor. O halde delta'yı sıfır bulmuş olalım. Ne olur? Delta'yı hatırlayalım. Hemen buraya bir not alalım. Delta eşittir b kare eksi dört a c idi. O zaman a eksi ikinin karesi eşittir ya da eksi dört çarpı beş eksi a eşittir sıfır dersin, çarpı bir de dersin, fark etmez. Buradan arkadaşım açalım burayı. A kare eksi dört a artı dört eksi yirmi artı dört a eşittir sıfır. Bunların gittiğini göreceğiz. A kare eksi on altı eşittir sıfır. A kare eşittir on altı. Buradan A ya dörttür ya da A eşittir eksi dörttür.
Şimdi hangisini almamız gerekiyor? İkisi de sağlıyor. Bakın arkadaşım, şimdi şu doğruya göre konuşalım artık. Ee, nedir? Eğer y eşittir iki x artı dört olmuş olsaydı x'e sıfır verdiğimde y eşittir dört olmuş olacaktı. E bu da parabol, farkındaysan doğru denklemi y'yi altta kesiyor. O halde biz bunu ne yapamayız? Burada a'yı dört alamayız. O halde ne almamız gerekiyor? A'yı burada eksi dört almamız gerekiyor. O halde yeni yazıyorum. O ne olmuş oluyor? Buradan eksi dört olmuş oluyor. Tamam. Y'ye sıfır verdiğinde x de iki olmuş oluyor. Y sıfır ver. X eşittir kaç olmuş olur? iki olmuş olur. E tamamdır arkadaşım. Bak istenen herhalde artık ne oldu? Elde ettik. Şuradaki denklemi soruyor. Bu üçgen alanı soruyor. Bu üçgenin alanı nasıl bulunur? E dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Sonuçta burası dik. Şimdi burası kaç olur? sıfır verdiğimde bakın şu nokta beş olmuş olur. Üçgenim aha şöyle bir şey olur. Burası iki, burası beş. beş çarpı iki bölü iki eşittir. Kaçtır? beştir. Demek ki alanım ne olmuş olur? beş olmuş olur. Böylelikle üç tane üç, dört, beşin sorusunu çözmüş olduk. Hepinize iyi çalışmalar.